Ben her zaman söylüyorum yani Mekke müşriklerini getirseniz şuraya bizim mürciyeler Mekkeli müşriklerine takvalı Müslüman derler. İtikafa giriyorlar müşrikler. İtikafa giriyorlar biliyor musunuz? Aşure orucu tutuyorlardı. Yani bizim mürciyeler bu topluma Müslüman diyorsa Mekkeli müşrikleri alırlar başlarının üzerinde gezdirirlerdi. Çünkü bu toplumda namaz yok, bu toplumda niyaz yok, bu toplumda oruç yok. Ey mürciyeler iyi dinleyin. İnsanları saptırmayın. Müşriklerin müşrikliğini gizlemeyin. Bu insanlar müşrik. Bu insanları siz Müslüman diyerek bunlara kandırıyorsunuz. Bizim toplumumuzda müşrik algısı öyle yanlış ki, bakın geçenlerde bir hocayı dinliyorum. İki tane hocayı dinliyorum. Bana reddiye sunuyorlar. Onlara tek tek cevap vereceğim ama Müslüman kimdir tarifini yapıyor. Aslında yaptığı tarif Müslümanın tarifi değil. Müslümanla müşriğin ortak. Diyor ki Allah'a iman eden, namaz kılan, oruç tutan, meleklere iman eden ben Müslümanım diyen kimseye Müslüman denir diyor. Bu hoca müşrik tanımını bilmiyor. Bu kimseye Müslüman denilebileceği gibi Allah'a şirk koşursa müşrik de denilir. Bu kimseye müşrik de denir. Müslümanın tarifi şudur arkadaşlar, unutmayın. Şirki terk etmiş kimseye Müslüman denir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ yani illa liyuvahhidûni. Beni birlesinler, beni tevhid etsinler diye. Allah'a şirk koşan bir kimseye hiçbir şekilde Müslüman denmez. Allah'a şirk koşan bir kimsenin ismi müşriktir. Bir kimse Allah'a şirk koşuyorsa ona müşrik ismi verilir. Allah'a şirk koştuğu için onun ismi, onun vasfı, onun sıfatı müşriktir. Allah'a iman etse de müşriktir. Resulüne iman etse de müşriktir. Kitaba iman etse de müşriktir. Ahiret gününe iman etse de müşriktir. Namaz kılsa da müşriktir. Ehli kıblede olsa müşriktir. Bizim kestiğimiz yese de müşriktir. Bizim yöneldiğimiz kıbleye yönelse de müşriktir. Allah'a şirk koşan kişinin bundan başka ismi yoktur.